Merhaba hayatım.
Yemeğe gideceğimizi sanıyordum.
Doğru. Hala gidebiliriz.
Seni beklerken çok acıktım. Yedim.
Ya çok özür dilerim. Birkaç arkadaşla karşılaştım. Bir türlü bırakmadılar.
Önemli değil.
Çıkalım dolaşalım istersen.
Boş ver ya. Geç oldu.
Of, öldüm öldüm, mahvoldum. Heh.
Ben de annemle kavga ettim.
Heh. Ben de bacaklarımı hissetmiyorum. Heh.
Ben ciddiyim Serkan.
Heh.
Son zamanlarda kendimi iyi hissetmiyorum.
Heh. Bir de bana sor.
Beni dinler misin lütfen? Önemli bir şey anlatıyorum.
Dinliyorum aşkım.
Her şey üzerime üzerime geliyor. Kendimi işe yaramaz hissetmeye başladım. Biblo gibi sabahtan akşama kadar oturuyorum. Ben annem gibi değilim. Çok sahte tipler var etrafımda. Bana göre değil bu hayat. İşin içinden çıkamadım. Ne yapmam lazım sence? Serkan bir şey söyle.